Biz, ATOALDER Ailesi, Cumhuriyet'in emanetçileri olarak çıktığımız bu yolda
Okulumuzdan aldığımız Atatürkçü değerlerle yolumuzu aydınlatıyoruz.
Eğitimin gücüne inanıyor, fırsat eşitliği için mücadele ediyoruz.
Herkesin bir ve eşit olduğu mutlu bir dünya için çalışıyoruz.
Yurtta barış, dünyada barış diyen atamızın izinde iyiliğin peşinden koşuyoruz.
Yüzümüz daima aydınlığa dönük, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmeye çalışıyoruz.
Her tür gericiliğin karşısında duruyor, atamızın mirası, bilim ve aklın peşinden gidiyoruz.
Yürümekte olduğumuz bu yolda adalet devletin temelidir bilinciyle ilerliyoruz.
Biz ATOALDER Ailesi 100 yıllık cumhuriyetimizi yeni yüzyıllara taşıyacağız.
Yolumuza engeller çıktığında kararlılığımızı damarlarımızdaki asil kandan, gücümüzü atamızın bize duyduğu güvenden alıyoruz.